Arkadaşlar bugün sizlerle Urfa'daki köyümüz olan yere geldik. Burada kar falan var. Arkadaşlar yürümek de bayağı zor yani, ekran sallanabilir, ona da bakmayın. Devam ediyoruz. İlk önce şu arkalardan dönüp şöyle tüm bahçeleri gezdireceğim size. Biliyorsunuz ben fazla oyun videosu paylaşıyorum ama arada bir farklılık olsun diye böyle videolar atıyorum. Shorts videolarımı ben de çok sevmiyorum ama normal videolarım izlenmeye değer arkadaşlar. Yani oyun videosu, uzun videolarım yani izlenmeye değer videolar. Mesela <clears throat> bugün o Lego videosunu attık arkadaşlar. Yarın da o Lego videosunun devamını atacağız arkadaşlar. O Lego şu an hala masamda duruyor. Buralarda bayağı dikenli bitkiler var diye. Şuralardan hızlı hızlı geçelim. Geçtik arkadaşlar. Burada da ne var ben bilmiyorum. Bu çukur neyin nesidir? Allah bilir. Şöyle şunları asmayalım. Geçelim. Gidiyoruz. Sonra işte şimdi ise şuraya doğru gideceğiz. Oradan bir işte 360 derece bir dönüş yaptık. Şimdi ise buradan arka bahçeye dolaşıp köyün önüne geleceğiz. Bütün bahçeler aslında birleşik burada. Sanki ayrık ayrık gözükebilirler ama birleşik bahçeler bunlar arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı bir yerdeyiz. Burada karlar daha fazla. Sanki yere baktınız mı dağlarmış gibi, sanki üstten helikopter dağları çekiyormuş gibi görebilirsiniz. Ama aslında bahçedeki o buz tepeleri gibi gözüken şey küçük, çok küçük. <clears throat> İşte böyle gidiyor köy. Burada nar ağacı, elma ağacı, armut ağacı ne varsa bulabilirsiniz. O az önce geçtiğimiz o alan vardı orada. O çukur bilmediğim yerde. Orada tahıllarımız vardı. Onlar kar sebebiyle görünmeyebilir. Buradan çıkışımız var. Ama çıkmayacağız. Bakın orada taş duvar var, görüyorsunuz. Arkadaşlar buralarda bir yerlerde gül de vardı. Ama nerede olduğunu unuttum. Neyse devam edelim. İşte buralarda bir yerlerde kuyu muyu falan vardı. Durun götüreyim sizi kuyuya.
İşte biraz da karın sesini dinleyin. Bakın kuyumuz şudur, görüyorsunuz. Kuyunun merdivenleri var orada. Şöyle bak. Çok gitmeyeyim. Şey falan vardır, fare falan. Pis hayvanlar yani, gıcık oluyorum ben onlardan. İşte yolumuza devam edelim. Eskiden biz burada ilaçlama aletimiz vardı. İlaçlama yapardık. Çünkü sivrisinek falan filan, böcek möcek, akrep, yılan falan buralarda dolaşıyordu, dolaşmasınlar diye yapmıştık. İşte devam edelim. Buralarda bir yerlerde bir tane bizim eski köpeğimiz vardı burada. Güvenlik içinde ama hırsızlar ne yapmışlarsa köpeği de çalmayı başarmışlar. Buralarda bir yerlerde taştan olan kulübesi olsa gerek. Ha. Bakın. Kulübesinin, köpeğin kulübesinin kalıntıları arkadaşlar. Bakın bunlar. Bu köpeğin kulübesinin kalıntıları. Sanki harabe olmuş bir yer gibi. Ve o köpek ben doğduğumda yoktu çünkü o köpek çok eski bir köpekmiş. Çok fazla da köpekleri varmış. Hepsini çalmışlar. Onun için bir daha köpek almamışlar. Koymamışlar köye köpek. Artık işte ümitleri kesildi sonuçta köpekten. Arkadaşlar şu an ayağım öyle bir kara batıyor ki. Ha bak, ta şuraya kadar batıyor kar. Yani çizmeyi de geçmek üzere neredeyse. Burada işte bir ağaç kalıntısı var. Gördüğünüz gibi. Ağaç kaç yaşındaysa saymak da istemiyorum zaten. Boş boş saymak istemem ben. Bunlar nar ağacı. Bütün yaprakları dökülmüş ama bunların sonbahardaki, yok, sonbahar değil lan. İlkbahardaki halini görseniz çiçekler açıyor. Her şey oluyor buraya. Allah. Arkadaşlar şu an aracın giriş yolundayız. Hatta araç izleri var. Bu ise traktör izi. Bu ise folklor. Bunlar tuvalet muvalet falan. İşte geziyoruz, gidiyoruz. Burası kapı. Bahçe kapısı. İsterseniz şu küçük bahçeye de girebilirim. Burada kürek mürek, küreği unutmuşum orada arkadaşlar. Boş ver ama. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.